He? Diğer pasa kim gidiyordu?
İsmi ne gol at.
Eray pası atacaktın ya.
Aç oyunu, aç oyunu. Evet. Kemer başlıyor.
Unutmayacaksın abi ya.
Başla direkt.
Unutmayacaksınız.
Yap yap.
Akif geldim senleyim.
Akrep taç at.
Git git git.
Rüzgar bekle de gelsin oyun kullansın.
Devam et Ege. Osman gitti çok.
Bırakma.
Al Ege. Bravo Ege var.
Oyna oyna.
Bravo Ege.
Sakin. Aferin, aferin, aferin.
Bravo Yusuf.
Aferin Osman. Şurada bir daha aç, tamam mı? Eray'a söyle unutmasın.
Bekle.
Oyun.
Penaltı mı oldu? Vur. Vur. Bravo Ege.
Evet.
Bravo Ege, bravo Ege.
Rüzgar. Rüzgar sakin. Aferin Rüzgar.
Eray sen de git katıl baskıya. Eray sen de katıl baskıya. Tamam daha iyi. Daha iyi. Biriniz her zaman forvete yakın.
Çiftçi.
Size diyor.
Orada çık. Orada çık. Rüzgar.
Bravo devam.
Oyunda.
Aferin, aferin.
Rüzgar çık vur. Emin nereye kaçıyorsun?
Evet Kerem. Tamam iyi. Baskı aferin Osman bu. Ayakta kal, sakin. Ayakta kal.
Evet. Şimdi içeri doğru. Şimdi içeri doğru.
Evet, değilse tutuyor.
Gel baskı, gel baskı. Çiftçi.
Kerem gel. Gel.
Kademesinde kal, arkada kal. Evet. Evet, sakin, sakin. Emin gel.
Çocuklar bak, her iki takım için de söylüyorum. İçeriden taç atıyorsunuz. Lütfen dikkat edelim bunlara, tamam mı?
Gençler hocanızı bak, dikkatli dinle.
Hadi. Oyun.
Evet. Yap, bir şeyler yap.
Öne şimdi. Kerem'e doğru.
Bırak, bırakma.
Aferin oğlum.
Rüzgar vur, korkma. Aferin sana öne.
Aa.
Offside.
Ha. Tamam evet doğru.
Çiftçi, öne al topu Orhan.
Kerem.
Orhan aç oyunu Orhan.
Offside'e dikkat et. Aferin İbrahim. Bravo Selçuk. Önüne. Evet. Bir kişi önüne aç. Aferin Selçuk. Doğru. Evet. Eray katıl senle.
Hocam İsmail
Rüzgar, Rüzgar.
DS atıyor.
Baskı geldiği zaman uzun atmaktan çekinme savunma arkasına.
Hocam bilmiyorum. Hatırlamıyor musun? Geçen sene geldim.
Çık, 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 çık.
Sakin. Oynayabiliriz. Bravo.
Evet, Orhan kazan, Orhan kazan. Aferin Şener. Orhan git, Orhan önde. Çok bekliyorsun be.
Hüseyin, kontrolünü çizgiye doğru yapman gerekiyor.
Çiftçiye bırak, Yağız'a bırak. Çiftçi çık öne, çiftçi öne çık, çiftçi.
Orada kaptan. Orada.
Gel Kerem topun önüne.
Tamam orada.
Gel topun önüne.
Akif git. Emin, şimdi bak.
Orada kal.
Açıl biraz 9 numara.
Selçuk'un hizasında kal.
Tamam öyle.
Osman adam paylaş.
Emin nereye gidiyor? Yağız'ın arkasında kal. Devam et, devam et, devam et, devam et. Hey!
Al onu.
Evet, yerleş şimdi. Yerleş. Orhan, Orhan arkana bak Orhan.
Evet, öne şimdi.
Nereye gidiyorsun Orhan?
Hayır!
Evet Şener, Şener bas, Şener bas, Şener bas. Şener bas, Şener bırakma, Akif bırakma. Evet, bırakma. Çok güzel oğlum.
Selçuk! Ne konuştum ben sana?
Gel, gel, gel. Hey! Çiftçi kademe, çiftçi kademe, çiftçi kademe.
Adam adama.
Evet, bizim. Bizim beyler, bizim beyler.
Tekrar DS'yi.
Bak ben sana ne konuştum?
Ya çiftçi kademeye git, kademeye.
Alınca, topu alınca.
Niye yanında geziyorsun?
İçeriden atıyorsun. İçeriden atıyorsun. Dikkat edin.
Araya girme paşa.
Şener kazan.
İçeriden atıyorsunuz.
Akif top ağlıyor, baskı
Ege,
Dikkat edin.
yapmıyorsun ya.
Ege, hayır, geriye oynama. Geriye oynama.
Yağız, takımı konuş, yönlendir takımı ya.
Aferin Osman. Aferin, aferin, aferin. Devam. Devam. Git İbo. Git taşı. Evet.
Oyunda.
İleri ileri hadi.
Şimdi akrep atıyor.
Var hakim. Hey.
Kafayla sarkıt. Aferin. Ege gitti.
Evet.
Aferin Osman. Devam.
Çiftçi devam.
Evet. Haydi yerleş. Osman. Faul. Basit faul yapma.
Çiftçi sen kullan. Uyanık ol. Hey, hey, hey.
Ege baraja gir.
Oğlum uyanık ol.
Terse bak İbo. İyi yerleş hemen. Evet. Ah be, devam.
Emin taçat, Emin taçat, Emin taçat zorlama. Evet.
Hızlı, akıllı, akıllı burada. Evet, devam. Kontrol et, kontrol et. Kerem arka direğe git. Evet. Yakın, yakın. Aferin Selçuk.
Bravo. İyi, aferin Osman, aferin.
Bravo.
Ege, kornerdeyken yayı niye almadın bak?
Şener gelsene buraya Şener.
Yaya tarafına geç hemen yaya.
Hareketli ol Şener.
Yusuf daha hızlı Yusuf. Yusuf daha seri. Daha seri hareket. Yavaş kalıyor.
Gel.
Anne. Bir gol attık. O da birinci taktiği yaparak. Dünyanın en yüksek.
Oyna.
Sakin. Bravo. Sakin. Aferin. Tamam tamam, güzel. Gel İbrahim yavaş yavaş.
Çiftçi arkaya doğru. Bir yüksek yap bakalım. Ya oğlum yüksek yap, yüksek. Devam et, devam et, devam et.
Evet.
Gol gelir.
Ya ayak içi.
Kale uzun. Şener devam et. Şener devam et. Şener devam, Şener devam, Şener devam. Şener devam.
Aferin. Oyna şimdi bakalım. Bravo.
Rüzgar döndürme. Rüzgar döndürme.
Hüseyin oradan bir de arkadaşım Hadi oğlum.
Döndürme hey. Şener. Akif var. Bas Şener bas.
Evet, öne.
Hayır hayır Akif Akif geri. Tamam. Gel Emin.
Akrep taç atıyor.
Gel gel çiftçi gel. Emin yedek, Emin yedek.
Haydi Ege.
Ceza sahasına doldu, ceza sahası. Yağız merkezde kal. Evet. Bitir. Oğlum bitir artık.
Hüseyin Selçuk'la yer değiştir.
Orhan bomboş be.
Hüseyin'e başla. Evet, öne şimdi. İbo devam et. İbo devam et. Önüne İbo'nun.
Evet. Yusuf.
Evet, devam et Eray. Aferin, aferin, aferin.
Oyun.
Yap araya. Akif yap. Şener git. Şener git.
Hadi.
Bir daha, bir daha Şener.
Bravo beyler.
Şener.
Bravo beyler.
Dinledim.
Evet, Eyüp taç atıyor.
Biraz daha hızlı. Emin döndürme. Aferin Emin.
Tekrar.
İyi misin İbo?
Tamam.
İyi misin?
Aferin.
Gelme, çizgiye gelme, git.
Çiftçi biraz sark. Çiftçi biraz sark.
Hadi biraz daha dikkat edelim çocuklar. Haydi bakalım.
Havada.
Aferin işte bu ya.
Çiftçi sana sark diyorum.
Vur!
Çiftçi. Çiftçi. Çiftçi.
Bravo.
Sana sark diyorum. Sark. Sark. Sana sark diyorum.
Bravo takım.
İbo Ege ile yer değişti. İbrahim Ege ile yer değişti.
Bravo takım. Bravo beyler. Ege.
Bilmiyorum ki. Ege veya Kerem attı. Orada bir karmaşa oldu ama. Ege nasıl atamadı onu bilmiyorum. Bravo. Git İbo.
Devam, devam. Aferin.
Bravo be.
Bravo Selçuk. Oyna.
Çok sakin
Devam et, devam et Şener, devam et. Şener devam et.
Ne güzel
Şener devam et.
Hadi.
Şener devam et.
Ya Berkay beni çıldırtma.
Şener gel.
Sabah sabah beni çıldırtma bak.
Rüzgar da var. Rüzgar ileride ol. Evet, Akif içeri. Şener doldur içeri. Şener'im artık burada.
Korner.
Taça orada, taça. Korneri değil.
Yap içeri. Ya Yağız.
Evet, Hüseyin'le başlayalım.
Sana ben kullanmıyorum değil mi?
Pozisyon al. Ege gel, Ege gel.
Akif.
Nereye gidiyorsun Ege?
Dön Akif, dön Akif, dön.
Bak, bak Ege'nin önüne bak.
Yağız bak.
Aferin.
Git top. Aferin Emir.
Aferin. Gel Osman, yaklaş buraya Osman. Eray sen buraya gel. Evet. Devam.
Oyun.
Devam. Aferin, aferin.
Bas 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 Şener. Şener bas.
Bravo.
Hata var burada Şener.
Hayır, öne.
Akif gel. Akif gel.
Öne.
Hey. Hey Şener.
Uzak kaldı, uzak. Bravo Osman.
Devam.
Taç at, taç at.
Osman sen şu an çıktı.
Emir taç at.
Aferin Kerem.
Bravo Kerem.
Yerleş.
Mehmet abi kaç dakika var?
Geri daha ne var ki ya?
Evet, gel hadi yanıma.